İçeriği zorladı. Blok geliyor Kaya'dan ama tamamlayan isim Alade Aminu. Bo McCalebb sekiz saniye. Bo McCalebb Kaya Peker'i gördü. Kaya'nın atışı iki iki yapıyor skoru.
Bu arada
Şentürk'e topu kazandırdı. Thomas Dixon'ın asisti. Fenerbahçe Ülker savunması adamını bulmakta zorlandı. Atışı başarılı değil. Thomas hücum reboundını aldı ama kötü bir pas. Bogdanovic hızlı geliyor. Bogdanovic basket faul.
şimdi topu durdurma.
Kendi getirdi. üç sayılık atışı kendi kullandı. Atışı başarılı değil. Will Thomas içeriği zorladı ve farkı üç sayıya indiriyor. Şimdi Bo McCalebb hızlı geldi. Faulü yapmaya çalıştı.
Oo.
Ve Bogdanovic savunma yerleşmeden üç sayılık basketi buluyor.
Basketiydi, evet.
Evet. Pınar Karşıyaka, Ümit Sonkol bomboş kaldı. Ümit Sonkol ayağı çizgide.
Aa, üç gelmedi. Yok.
Yok, ikilik.
E bir de o kadar adamın yokluğunda
Dixon, Dixon üç sayılık basket. Farkı üç sayıya indiriyor ve Pınar Karşıyaka'nın da ilk üç sayılık basketi bu.
ne kadar çabuk atıyor değil mi Murat?
Bobby Dixon içeriği zorladı ve Bobby Dixon farkı bir sayıya indirdi. Çok zor bir yere verdi pası. Anderson dışarı çıkarıyor. Emir çok güzel bir asist.
Çok güzel. Çok güzel. Hakikaten.
Mutlaka kovalaması lazım. Will Thomas ve Thomas.
O çok ter bir şekilde hem de.
Batist'in üzerinden smaç.
Yani ben buradayım gibi bir de asıldı orada yarasa gibi.
Var hücum reboundu.
Fakat Murat, bu Pınar Karşıyaka'nın bu sene çok karakteristik bir özelliği oldu hatırlıyorsan. Birçok maçlarda mesela Dixon'ı yedi sekiz reboundla görüyoruz.
Emir yerde kaldı. Serkan Menteşe ve farkı tekrar üç sayıya çıkarıyor. Yani hücumda Bobby Dixon'ın çok aktif olduğu dakikalar olmalı ama bu arada Bo McCalebb tam süre dolarken zaman zaman ilk yarıda da post-up'a girmeye çalıştı. Oğuz Savaş, Sato, tekrar Oğuz dışarı çıkardı. Bo McCalebb ayağı çizgide, atışı başarılı, otuz dört.
Hiç aklından geçmedi manasında söylüyorum. Hiç düşünmedi bile yani.
Dixon üç sayılık atış ve Bobby Dixon farkı bire indiriyor. İkili sıkıştırma geldi. Thomas dışarı çıkardı. Bo McCalebb önüne attı Bogdanovic'in ve Soner Şentürk içeriği zorladı. Kaya'nın üzerinden atışı başarılı.
Güzel bir baseline drive gördük burada.
Ne var arkası da dışarı çıkardı. Dixon fake'ine cevap aldı. Dixon üç sayılık atışı. Bobby Dixon ve mola geliyor Ertuğrul Erdoğan'dan. Farkı dört sayıya çıkardı Pınar Karşıyaka. Yardım geldi Aminu'dan.
Bo McCalebb üç sayılık atış Bo McCalebb. Pınar Karşıyaka. Bogdanovic, Bogdanovic ikili oynadı. Kaya Peker. Bogdanovic'in asisti. Saniye. Şimdi bu çeyrekte de Fenerbahçe Ülker'de McCalebb devreye girdi. on bir sayıya ulaştı. Takımın da en skorer Bogdanovic yardım geldi. Şimdi Anderson ayağı çizgide, atışı başarılı. elli kırk yedi ve Ufuk Sarıca. Anderson. Bu arada top kaybı. Serkan, Evren Büker. Evren Büker ve Evren Büker'in basketi elli dokuz elli yedi yapıyor. Bogdanovic, Anderson, Emir Preldzic'i gördü ve Emir eşitliği sağlıyor. Sarıca, çünkü Fenerbahçe Ülker pota altından çok rahat pozisyonlar bulmaya başladı. Dixon üç sayılık atış el üzerinden ve basket. Dixon, Batist yardıma geldi. Dixon altı saniye var. Dixon içeriği zorladı. Dixon zor bir atış, atışı başarılı.
Oo. Oo.
Şimdi Kaya yardıma geliyor.
Oo.
Batist araya girdi.
Güzel.
Emir Preldzic bomboş pozisyonda. Barış Ermiş ve Emir'den bir asist daha.